Fatih, Selim'in maşallah yasını bulamıyorum.
Ya dur panik yapma, geliyorum.
Ama hani çocuklar geç kalıyoruz.
Mukaddes acele et biraz.
Aa, daha inmediler mi?
Sen şunlara bir baksana Hacer. Tamam. Çocuğu giydiremediler herhalde.
Gel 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 hadi hadi. Geldik geldik. Tut bunu anneciğim tut.
Ah canım benim Selim Paşam.
Ah bir tanem ne kadar da yakışmış maşallah. Allah nazardan saklasın. Canım. Ay, tamam değil mi? Her şeyimiz hazır, eksik bir şeyimiz kalmadı. Yok, tamam.
Zeynep şu gözlüğü gözüme taksana.
Mukaddes'i bekliyoruz anne.
Onu kastetmemiştim. Çocuğun her şeysi hazır mı? Eksik olan bir şey yok değil mi? Bunlar heyecandan unutabilirler.
Gülsüm Hanım her şeyi aldım. Hepsi tamam.
Oğlum ne oldu, gidiyor mu? Ha?
Selin? Selin nerede?
O düğün evine gitti anne. Hazırlıklara yardım ediyor.
Aa, ne kadar iyi düşünmüş. Bizden birisinin orada olması çok doğru olurdu doğrusu. Çok iyi olmuş.
Biraz hızlı, ağır çekim gelme. Hadi.
Ay üstüme gelmeyin. Zaten hiç canım gelmek istemiyor.
O nasıl söz anne? İnsan torununun sünnetine gelmez mi? Tipe bak.
Bal gibi gelecek oğlum. Torunumuzun hatırı için gelecek.
Ay Fehmi Bey ne hatırı, küçücük çocuğun hatırı mı olur? Siz gelmeyin Mukaddes Hanım bence de. Hadi Fatih gidelim, geç kalıyoruz çünkü.
Sevimsiz şey.
Tatsız şey.
Son, 2, 3, 4, çal çal.
Dursana! Bu ne rezalet? Başım davul oldu. Nerede yaşıyoruz? Hangi çağda yaşıyoruz? Bu ne adamlık? Bu ne Fehmi?
Bu davulcu, bu zurnacı, bu da sünnet arabası. Bununla gideceğiz düğüne.
Ben hayatta kesseniz bu arabaya binmem.
Mukaddes zaten sen binmeyeceksin. Bu çocuk için.
Aa, Fehmi Bey ama olmaz yani. Bu arabanın üstü açık, Selim oraya gidene kadar çok üşür.
Yok yok öyle yapmayacağız zaten ya. Peş peşe gideceğiz. Mahalleye girerken usulen oturturuz oğlumuzu.
Ha, olur öyle. Aa, o zaman Mukaddes Hanım siz gidersiniz bu arabayla.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun ha?
Estağfurullah, niye öyle olsun canım? Ya siz böyle seviyorsunuz ya havalı şeyleri, ondan dedim ben.
Tokmağı kafana yersin ha!
Mukaddes Hanım bu ironileriniz.
Tamam tamam hadi gidiyoruz.
Ver şu tokmağı. Ver.
Çal dayı çal!
Hadi kızlar hadi hadi olma böyle, daha acele daha çabuk hadi.
Maşallah benim yeğenime nazar değmesin ya. Oh! Çok güzel oldu be.
Hem de çok.
Cemal.
Ha buyur reis.
Yukarı. Daha yukarı.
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 Orhan selam. Hoş geldin abi, nasılsın? Hoş bulduk, eyvallah. Kolay gelsin. Sağ olasın.
Merhaba, ben Mete.
Ha gör. Ha, hoş geldin Mete.
Ah, Mete.
Merhaba.
Ne haber?
İyi, senden?
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Sen de öyle.
Teşekkür ederim.
Nerede bizimkiler?
Gelirler onlar, ben konum attım.
Ha. Tamam. Benim yapabileceğim bir şey var mı? Ben de yardım edeyim.
Sen de bir şey yap. Ya balon.
Balon.
Şişirsin.
Evet, şişiririm.
Hadi öyle geç.
Ha, Mete ne haber?
Ya Mete, Selim bir yardım edin daha.
Tamam, ben hallederim.
Kız, Fatih.
Anam.
Kim kız bu çocuk?
O, ah Mete ya. Fatih'in arkadaşı.
Ha, senin değil yani.
Yok canım, benim de arkadaşım. Yani hepimizin arkadaşı.
Konuşuyor musunuz?
Anneciğim konuşuyoruz işte, hepimizin arkadaşı ya. Anne benim gitmem lazım.
Dur hele dur. Fadik. Bana bak. Nereliymiş?
Nereliyim? Ya bizim oralı.
Sivaslı. Ha? Anam! Neresinden?
Bilmem, öğrenirim ben sana onu anneciğim. Hadi ben gittim.
Ey, kurban oldum. Sivas'ta olsun da neresinden olursa olsun. Hay yarabbim. Şaziment de yabancıya gitmez inşallah. Amin. Sağ olun komşular. Darısı sizin başınıza inşallah. İnşallah. İnşallah.
Oy, sağ ol Ethem Reis, getirdin ha bu yemekleri. Sağ ol, var ol. Allah razı olsun. Oy, oy. Cevat, uşum onları daha yukarı asın oğlum. Daha yukarı uşum. Ha.
Yadigar.
Ay, uy.
Kız anam, misafirler geliyor yavaş yavaş. Nerede kaldı sene bu dünürler?
Gelirler daha gelirler, merak etme gelirler.
Anam daha Zeynep yok ya ortada.
Uy anacığım, abim soktu onların iki ayağını da bir pabuca da. Nereyi bulup da nereye gelecekler? İnşallah bulurlar ha burayı.
Vallahi Yadigar ben ömrümde böyle şey görmedim ha. Senin kız da pek bir rahat. Kız anam insan kendi oğlunun sünnet düğününe son dakika misafir gibi gelir mi ki hiç?
Uy ya senin kıza ne demeli Ayfer? Hani Şaziment? Nerede Şaziment? Niye gelip de bir işin ucundan tutmay? Ha? Biz onun mürüvveti için ha bu kadar koşturalım. Nerede? Kınıyorum onu.
Kınama Yadigar başığa gelir.
Uy.
Yarın öbür gün senin Elif suda büyüyüp benim Şaziment gibi elinde patlarsa o zaman görürsün sen.
Uy ağzın kapansın, çenen çekilsin Ayfer. Uy o nasıl konuşuk öyle kız, Allah korusun.
Ya hadi gel.
Abi.
Ya her taraf çörek, börek, limonata dolu. Esas yemekler nerede da?
Uy abim getirdik onları, koyduk hepsini mutfağa da.
Ha iyi. Bak uzaktan gelecek misafirlerim var. Kimse aç kalmayacak ha ona göre.
Uy abicim sen merak etme, biz onların hepsini çok güzel ağırlarız. Sen üzülme de.
İyi, aferin.
Aa geldiler. Geliyorlar, geliyorlar.
Gelin.
Koş koş. Elif, koş koş.
Anlı şanlı düğün yaptım vallahi reis baba.
Aferin damat.
Uy canım canım.
Geçin geçin. Hadi üşümesin çocuk geçin.
Kurban olurum verene verene. Uy.
Gülsüm Hanım.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Nasılsınız efendim?
Evet.
Öpeyim. Oh. Hoş geldin.
Şeref verdiniz.
Mukaddes Hanım.
Estağfurullah, estağfurullah.
İyi misin?
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasılsınız efendim? Canım nasılsın oğlum? Nasıl?
Ne diyeyim Mukaddes? Hoş geldin. Kız, vallahi sana çok gönül koydum ha. Neyse şimdi düğün arifesi konuşmayacağım ama çok ayıp ettin. Haydi hadi, de haydi kaç. Affettim.
Üstüme iyilik sağlık.
Neyse kız neyse yürü, yürü.
Haydi, haydi, haydi. Yürüyün de yürüyün.
Son, 2, 3, 4. Çal çal!
Hadi. Nasılsınız?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.